Kur'an-ı Kerim'i eleştiriyor adam. Yani ve şunu söylüyor, şu kaydı koymuş. Biz diyor keşke diyor bu konuları diyor Müslümanlarla konuşabilsek ama diyor Müslümanlar direkt diyor bizim de kafamızı kesiyorlar. Konuşamıyoruz diyor. Konuşturmuyorlar bu konuları.
Aslında e, ilginç bir noktaya geldin İbrahim. E, son zamanlarda tarikat yuvalarından sarıklı cübbeli insanlar özellikle e, toplumu, halkı rahatsız eden, gerginliğe yol açan bazı hareketler yapıyorlar. E, müzik holleri basıyorlar. Hakikaten bir baskın bu, şaka değil. İşte içki içilen e, ya da içki içilmeyen lokantaları ya da Amerikan e, firmalarının olduğu fast food şirketlerini baskınla insanları taciz ediyorlar. Ve buna tebliğ diyorlar. Ve e, hiçbir e, kurum ya da kuruluş buna karşı da çıkmıyor. Devletin görevi halkın huzuru olmalı. Peki biz tarikat yuvalarına gidip arkadaşlar e, din yalan Allah yok diye tebliğ yapabiliyor muyuz? Yapamayız. Oradan canlı çıkarmazlar. Ya da bir camiye gidip arkadaşlar siz boşuna tapıyorsunuz, böyle bir şey yok diyebiliyor muyuz? Böyle bir özgürlüğümüz var mı? Ben geçen gün seninle iki yüz on altıya üçü konuşurken işte buna vurgu yaptım İbrahim. Yani anayasa tümüyle e, baskı altında ve hukuk sistemi çökmüş durum. Birileri inatla Türkiye'yi İran noktasına çekmeye çalışıyor. Pakistan ya da Afganistan noktasına çekmeye çalışıyor. Bunlar çok tehlikeli hareketler ve acilen devletin buna bir çare bulması lazım.